Bilimsel bilginin farklı türleriyle tanışmaya hazır mısınız? İlk olarak olay ve olgu kavramlarına bakalım. Olay, çevremizde sürekli gerçekleşen değişikliklerdir. Mesela bir fırtınanın kopması veya güneşin batması birer olaydır. Olgu ise bu olayların gözlemlenebilir ve kanıtlanabilir halidir. Yani, dünyanın kendi etrafında dönmesi bir olgudur. Şimdi daha da derinlere inelim. Teori ne demek? Teoriler, bilim insanlarının çok sayıda gözlem ve deney sonucunda ulaştıkları kapsamlı açıklamalardır. Örneğin, evrim teorisi, canlıların nasıl değiştiğini açıklayan bir teoridir. Bu teoriler, bilimsel bilginin dinamik doğasını gösterir, yani zamanla yeni bilgilerle güncellenebilir. Son olarak, kanunlara bakalım. Bilimsel kanunlar, doğada her zaman ve her yerde geçerli olan değişmez gerçeklerdir. Mesela Newton'un hareket kanunları, nesnelerin nasıl hareket ettiğini açıklar ve evrensel olarak kabul edilir. Ancak kanunlar sabit kalırken, teoriler değişebilir ve gelişebilir. Bu bilimsel bilgi türleri, bize dünyayı anlama ve açıklama konusunda güçlü bir temel sunar. Şimdi hep birlikte bu bilgiler ışığında daha fazlasını keşfetmeye hazır mısınız?